Yine her zaman sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yine bir doğayla baş başa bölümümüzde yine sizlerle beraber. Bugünkü durağımız Akdağ, daha doğrusu Erkenek diliyle Ağdere. Ağdere Su Gözü. Yine güzel bir doğa harikası, yine muhteşem bir manzarasıyla Ağdağ'dayız. Hemen şöyle bir kameramıza doğru yönelelim. Saygı dostlarımıza Ağdere'si, Ağdere'mizi sunalım bakalım.
Evet arkadaşlar. Akdağ, Akdağ Su Gözü. Erkenek'imizin muhteşem güzellikte bir yeri. Of. İç. Doya doya. Kana kana. Afiyet olsun. Akdağ doğal su kaynağı. Evet arkadaşlar. Şöyle uzanalım. Nereye uzanalım? Ağdere'mizin su gözüne göre. Su gözüne doğru ilerleyelim bakalım. Yani su gözü dedikçe suyun çıktığı yere doğru gidelim. İşte arkadaşlar şu görüyorsunuz. Bu suyumuz daha önce oldukça çoktu. Aa, şu görmüş olduğunuz borulara sulama kanalımıza doğru yöneliyor. Oraya doğru bağlanmış sularımızın çoğunluğu. İşte arkadaşlar bölüm bölüm ara ara kayaların içinden çıkıyor sular. Hemen kulağımıza bir ses geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Su, su işte böyle kayaların arasından arasından böyle çıkıyor. Hemen biraz daha ilerleyelim. Şöyle.
İşte arkadaşlar, burası Erkenek'imizin doğal su kaynağı. Ağdere Su Gözü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kayaların arasından sular süzülüyor. Rabbime şükürler olsun. Erkenek'imizi susuz bırakmadı. Hemen şöyle bir de şu gözümüze gidelim. İşte arkadaşlar, kayaların altından sular böyle çıkıyor. Tabi geçtiğimiz yıllara nazaran su oldukça azalmış durumda. Şuradan da güzel bir gün batımına doğru bir manzara alalım. Ağaçlarımız, söğüt ağaçlarımız. İşte Ağdağ, Akdağ diye hitap ettiğimiz dağımız. Arkadaşlar, bir doğayla baş başa bölümümüzde tekrar sizlerle olduk. Şimdilik bu kadar. Sizlere her zaman olduğu gibi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.